Fotoğrafında renklerin genellikle sarı çıktığını veya istediği şekilde çıkmadığını söyleyen bir iki kişi olmuştu. Burada da çok büyük bir ihtimalle beyaz dengesi ışık şartlarına uygun değil. Bununla ilgili ne yapabilirsiniz? Makinelerin menüsünde beyaz dengesini doğru şekilde yapabilmenize yardımcı olacak seçenekler var. Gün ışığı, floresan ışığı, kullanmanız gereken seviye orada tek tek genellikle gösterilmiş oluyor. Bu seçenekler üzerinden de doğru beyaz ayarını yapabilirsiniz. Dış mekanda çekim yapıyorsanız rahatlıkla Auto White Balance AWB diye görünen seçeneği tıklayabilirsiniz. Bunun dışında zaten diğer seçenekler de kendini açıklıyor. Kendiniz bu konuda farklı değerleri deneyerek de kararınızı verebilirsiniz. Boş bir zamanınızda da bunu ekstradan çalışabilirsiniz. Örneğin salonunuzdaki ışığın, normalde kullandığınız lamba ışığının rengine göre kendi makinenizi hangi beyaz ayarında tutmanız gerekiyor. Bunu kendiniz farklı denemelerle belirleyebilirsiniz. Bu sizin başka alanlarda, başka ortamlarda da kolaylıkla beyaz dengesini ayarlamanıza yardımcı olacaktır. Photoshop üzerinden veya kullandığınız herhangi bir fotoğraf düzenleme programı üzerinden de fotoğrafın sıcaklık, soğukluk ayarını yapabiliyorsunuz. Daha sıcak bir renge, daha soğuk bir renge getirebiliyorsunuz. Oralardan da çözüm bulabilirsiniz. Ve son sorumuzu da yanıtlayarak videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.